Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız valla bugün görümcemin evindeyiz. Akşam yemeği yiyeceğiz. Bir yandan da hazırlanıyor yemek. Şöyle ben geçeyim.
Ay anam ay. Bu bizim çirkin kız.
Aslında şey olsa da abla ortaya koysak olmaz mı? Gerçi orayı. He? Üstünden sıkmasınlar limonu da.
Kamera oynuyor ya. Sanki telefon içinde şey oynuyor yani, resim oynuyor gibi.
He.
Canlı fotoğraf gibi.
Babanı ara Gamze.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Yandan yakın çekeyim. Burada ne var? Soğan salatası.
Normalde kaçta geliyor ki abla ya?
Bu da lahmacun var, limon var, maydanoz var, salata var, süsberi var, turşu var. Domates ezme salata.
Ne bileyim.
Bizim bacı döktürmüş. Yani anji olacağız ya. Hamur işleri. Tabii ki hakkınızı helal edin.
Vallahi kaç tane oldu Gamze?
Altı tane.
Altı tane olmuş.
Sekiz oldu bunun.
Sekiz olmuş abla bundan.
Hakkınızı helal edin çünkü <laughs> hep böyle karşınızda yiyoruz, içiyoruz ama yapacak bir şey yok. İnşallah buyurun siz de gelin. Siz de hep beraber yiyelim, içelim. Hoş sohbet edelim.
Bana maydanoz getiriyor mu?
Kalbi gönlü güzel insanlar. Hepinizden Allah razı olsun. Allah kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntılarını gidersin kurban olduğum Allah'ım.
Sesleniriz birazdan.
Mevlam bütün hastalara hayırlı şifalar versin.
Amin.
Derdi olanlara derman versin.
Amin.
Buraya getir, buraya, oraya götürme. Bardak gelecek sadece.
Ben nereye götürüyorum?
He, nereye götürüyorsun onu, aldın gidiyor.
Haklarında hayırlı olan nasip etsin.
Kafa gitti ya, bardak getireyim.
O ne can?
Ne? Maydanoz o. Soğan salatası, marul salatası, normal domates salatası, limon dolaptan çıkarttı ablam. Şu nane, şu maydanoz. Şöyle turşu. O turşuyu şöyle ortaya koyak.
Yani bugün bayram diyorsun. Perşembe günü ayran diyorsun yani.
He, aynen öyle oldu.
Hayırlısı inşallah, kurban oldum Allah arkadaşlar. <laughs> Dua eder dua beklerim.
Dua edin.
Allah'tan bir şey olmazsa Perşembe günü sabah saat yedi buçukta anjiyo, anjiyoya gireceğim Allah izin verirse.
yedi Ekim'de de sol gözümden katarak ameliyat olacağım. Allah tüm hastalara, kurban olduğum Allah'ım, Mevlam tüm hastalara hayırlı şifalar versin. Derdi olanlara derman versin.
Bu şeyi bardağı almadı bak.
Evlat isteyenlere hayırlı evlatlar nasip etsin.
Ayran almış, içecek olanlar var.
Aş iş diyenlere Mevlam hayırlı işler, aşlar nasip etsin. Kimin ne muradı varsa haklarında hayırlı olanı nasip etsin.
Ee, koyalım.
Çocuklar şu anda Ceyhan'da. Biz Adana'dayız. Bacımızın evindeyiz. Fatma Sönmez. Bacımızın evindeyiz.
Bizim de bir ara öyle çıkartıyorduk.
Sabah saat dokuza çıktık. İnan ki koştur, koştur, koştur. Mübarek adı üzerinde şehir hastanesi. Gerçekten şehir hastanesinde kaybolursunuz yani.
Ee, labirent gibi vallahi girdiğimiz yeri bulamadık.
Yürüyen merdiven var. İşte normal merdiven yok.
Normal merdiven yok.
Çıkarken mecbur asansörle çıkıyorsun. İnan ki asansörler bile karıştırıyoruz yani.
Aradın mı?
Kimi yukarı çıkıyor, kimi aşağı iniyor.
A blok, B blok, batıydı, kuzeydi, güneydi.
He, A blok, B blok öyle gidiyor.
Anne.
Efendim.
Bekle bir dakika.
Bir dakika.
Allah Allah, şimdi onun sırası mı? Geç geç geç.
Pardon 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 pardon.
Bak bak.
Hani Erkan Bey'i de çağırın.
Vallahi hani aradılar.
Gelir şimdi o şey.
Asıl bunu mikrofona götür böyle.
Ee, <laughs> çok beğeni aldım.
Çok beğen aldın mı? Ya yenge dalga geçme ya. Vallahi ciddi söylüyorum, merak ettim ha.
Hadi.
Gerçekten.
Vallahi ne kadar beğeni aldın onu bilmiyorum ama izlendi yani.
İyi mi izlendi?
Baba sen de
Evet ben konuşuyorum.
Koltuğu biraz
Kola
Başla hadi.
Evet arkadaşlar.
Açık.
Ben o koltuğu çekeyim de rahat
Boncuk.
Sertan açık.
sığalım.
Isırım selam.
Açık mı?
Hmm.
Seviyorum bu.
Konuşturmuyor.
Görüyor musun?
Yok diyor.
Nasıl?
Arkadaşlar yeme sofrayı hazırladık, yemek yiyeceğiz. Şimdi en, ya Erkan abi sen orada sıkıştın kaldın ha.
Yok be Fatoş geçecek buraya.
Köşeye sık.
İncecikmişsin zaten.
Servis oraya.
Abo şimdi bunu yenge, yengem bunun içine
<laughs> Buraya ben oturacağım.
Neyse sen şuraya otur burada.
hazırladı ya içine. Ya bunda bir lezzet vardır. Bir lezzet vardır.
Kırdın kırdın.
Akıllara zarar bak sular devrildi.
Kim ben mi? Ben hazırlamadım.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Al.
Git, git avradın yanına otur hadi.
Sağ ol yenge.
Patatesi da yengen sevdi neyse.
Ben hazırlamadım.
Yengenin de ismi ne? <laughs>
Ben var ya yemeğe şey, şey buraya oturduk, Nescafe'yi içtik ya, baban geldi biraz ondan sohbet, şuraya uzandıydım uyumuşum.
Gel şişko gel. Gel.
Baktım kimse de yok.
Asma çekeyim mi koltuğu?
En sen nereden alırsın?
Çocuklardan da ses çıkmıyor. Erkan abi zaten dükkana gittiydi.
Kaldı o tabağı at.
Aman dedim en iyisi dedim uzanayım biraz dedim, uyumuşum öyle.
Abi limon sıkıyorsunuz orta, onun için hep ortaya koymadım.
Bunlar konuşuyorlar ya, rüya görüyorum zannediyor.
Hadi buyur. Kız ne çırpınıyor? Ya kız.
Hadi.
Al bakayım.
Bu kızı atsam ne
Hmm.
Dolunay.
Zehir.
Yenge sen kola içiyordun değil mi?
Hmm. İki
Lan Zühtü.
Kola mı ayran mı?
oldu kaçırdım ağzımdan.
Ne lan?
Ha, kola.
Şu Zehra'ya verir misin?
Aman Allah'ım.
Ama abla. Bana ver.
Sofra harika gözüküyor.
Var mı?
Hı?
Aşı görmemişiz.
Bugün Adana'dayız arkadaşlar.
Emeği geçen... Evet.
Abim ve gelinimiz geldi. Hoş geldiler, sefa getirdiler soframa.
En kenarda devrilsin.
Hoş bulduk.
Her zaman devamını bekleriz inşallah.
İnşallah. Gelin de. Abisi şeytanın ayağına
Melike gelinimiz de burada. Sertan yeğenim de burada.
Hani.
He, yarın da sen gelinin evine misafirlik.
Ben ben de değilim.
Hı hı.
Yemek başımı döndürdü.
Sizleri de bekleriz. E, kapımız açık herkese.
Ama şunu batır.
Buyurun gelin, tavsiye ederim.
Aç kalırsınız.
<laughs>
Hadi kızım bittiyse.
Arkadaşlar doğru söylüyor. Bak şurası bak bak. Limona bak maşallah bak. Bak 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 bir tane damla dua.
Harbiden cidden abi ben çok ilginç.
Aa bak damladı, görüyor musun?
Vallahi damlıyor abi lütfen.
Limona baktığımda
Buz buz erimiş buz.
Limonuma, limonuma hakaret yok.
Yani halat bugün göze gittin.
limona baktığımda dedim ki bundan bir kilo alırım ben, yemin ederim.
O gözün damlasına daha ayıkamıyor. Bak.
Buz yer erimiş buz buz.
Da dibimizde ya dibimizde.
Yok yok, bence o göz daha yerine gelmemiş. Ondan
Hı.
Nazar değdi, limona nazar değdi, nazar.
dolayı
Abla.
Ondan dayı nazar.
Doktor dedi ki ne damla damlattı.
Hı hı.
on dakika bekle dedi.
Evet.
<laughs> Elim koptu.
Durmuyor ki zaten mübarek.
beş dakika durduk hemen. Dayı hadi gire gele. Bunu kolunu çekecek. Hadi gire gele, hadi gire gele. Doktorun odasına girecek.
Ne istiyorsun sen?
Neyse siz girin diyor, ben girmiyorum.
buraya salata yetişmiyor.
Yok yok.
Hmm.
Gireyim mi içeri?
Hı, salata var burada.
Dayı diyorum. Girip böyle abi. Bir dakika diyor. <laughs> Bir dakika diyor.
Aç bakayım. Sefa sen bunu bırakmıyor musun?
Ha. İçeri gireyim ya. Dayı diyorum ne oldu?
Nasıl yiyeceksin?
Yenge ne oldu? Böyle abi. Bir dakika diyor. <laughs> Tamam bir dakika.
Buz gibi olur.
Senin gözüne kurban diyor. Bir dakika diyor.
Şuraya yatır at gitsin onu bırak.
Diyor. Böyle bir git diyor.
Ama sinirlendi sana ha.
At gitsin bu cadıya.
Biliyorum.
Ne kadar geveze diyor, hiç akıllı durmuyor.
Biliyorum. Ne yapayım yenge ya?
Aman bak bak domates salatası.
Kim dedi? Ya gülüşüne ölürüm.
Ya delektim delek.
Ben ne diyorum lan?
Sen benim
Bulgur var.
Senin gözüne kurban diyorum.
Küçük bir tabak getirelim mi?
Bir baktım makineye geçmiş.
Aşkım.
Bak bak dayıya bak dayıya dayıya.
Aşkım.
Kapının arkasında saklanıyor. <laughs>
Aleykümselam. Şimdi ben yerim valla.
Hı, yok. Bir kadın var Suriyeli.
<laughs> Gülüşe bak.
Kadına iğne vurulacak.
Zorlamıyorum mu?
Allah Allah yardım etsin.
Biri Maraş Sütçü İmam'da vurulacak.
Eline sağlık kesenize bereket.
Biri Ankara hele bilmem nerede vurulacak. O iğnelerin mutlaka vurulması lazımmış gözünün iyileşmesi için.
Anne.
Çok pahalı ama.
Maraş nere, Sütçü İmam, Ankara nere? İki yere gidecek, vurduracak.
Aa.
Ondan sonra buraya gelecek.
İki seneden ikisine yiyeceksin.
Oraya diye gitmesek olur mu? Hani anlamıyor, doktor onu anlamıyor.
Anne yok. Ben belki yerim dedim de yok.
Onlar da doktor anlamıyor.
Ama bile yiyemedim.
İki yere değil yani, ikisinden birine.
Beni çağıracaktınız işte.
Yarın var.
Ben dilini anladım.
Anlamıyor. Ondan sonra artık biri tercümanlık yaptı.
Alma.
Arapça konuştu.
Hı, hı.
Ben anladım. Ne? Öyle öyle. Çık dışarı.
Getir kızım fark etmez ya.
<laughs> Direkt. Uğraşmaya gerek yok.
Dedi ya da dedi, ya dedi özele gideceksin, özelde
Biri değil.
Bizim değil ki ya.
vurduracaksın iğneyi dedi. Burada yok dedi.
Anne. Ab baba.
Hepsi bu muydu yani?
Geldi.
Hmm.
Düz tabak da olur ama düz tabak.
Ulan bir saat bekledi ha.
Hmm. Anlamıyor.
İşte dayı bırakacaktın beni, gidecektim içeri.
O, o doktor anlatıyor ama onlar dili şey ya, anlamıyorlar.
Kurtaracaktım ben seni.
Şimdi bir aptalların,
Sen anlamadın ki beni.
Adam yaz dedi.
aptalların dilini anlamıyorum.
Dayanamadın değil mi? Vicdanın el vermedi.
Sendeki iyi niyetli onu bitirir beni.
Şuraya maydanoz koyayım. Bak nane var.
Öldürür beni.
Anne var da küçük var ya.
Abi nane yiyorsun sen, seviyorsun. Küçük olsun küçük.
Al bunu al.
Onun adı Defne.
Kutusunu yapmamışsın biliyor musun?
Ne Erkan?
Üşüdün mü belki de?
Bak şimdi.
Domates salatasını mı ayırmamışsın?
Yok, mercimek çorbası yapmadım.
Ya sıcak diye içer, içmezler diye.
Oo. Böyle.
Çatalını var.
Niye böyle bir şey yaptın şimdi?
Yani genelde bu
Harbi.
Tamam Erkan yani niye söylüyorsun şimdi?
Yani söylemesen kimsenin aklına gelmez bu şimdi yani. Düşman lan bu. <laughs>
daha da şimdi onu, onu şimdi içine atar şimdi onu, bak şimdi bak.
Normalde içmiyor kendisi bak.
Sen bittin dayı.
Aklıma da geldi. Buyurun domates salatası.
Açalım.
Mercimek abine yaramıyor, bana da yaramıyor.
Bunun intikamı var lan.
Aynen.
Oldu bitti işte.
Bence bunun intikamı var.
Bir daya da çorba içersiniz.
Evet, safra kesesine ameliyat oldu ya. Yaramıyor, benim de mideme yaramıyor.
Erkan da içmiyor.
Yemeğe bak ya. Acıkmış mı bu?
O gelinin korkusundan öyle söylüyor.
Bir dakika deneyelim hemen, test edelim.
Hı.
Al. Al.
Hangi gelin?
Aa.
Turşu yiyorsan abi.
Kendi, kendi gelinler.
Aç olsa da olmasa da onu ağzını açar.
Bundan sonra yediğime içtiğime dikkat edeceğim.
Evet.
Bak, bak.
Yalan.
Baba.
Aa ona da.
Yalan.
Şarjım biraz.
Hmm.
Yağlamam öperim.
Yanında yanında aşçı
Orada şimdi bakar.
Baba.
varken biraz zor dikkat edin.
Ben yalan diyorum.
Yok bilmiyorum.
Nasıl dikkat edeceğim? Ben görsem dayanamam.
Baba, baba.
Dolmalar, monmalar görsem ne?
Ya bir tane yerim, tadımlık
Abo.
Hiç duymuyorum ya.
yerim.
Allah'ım ya.
Şimdi yanlış anlama Sertan.
Seninle bir anlaşma yapacağız sonra konuşalım.
Şimdi poğaça yapıyor.
Parti paro paro pale paro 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 paro.
Poğaçanın içine mesela kabartmayı düşürdü, bunu çeşitler çok oldu ki yani.
Evet.
Hasan su ver çocuğa.
Şimdi
Boğuldu. Allah aşkına kurban olayım.
Tuz mu istiyorsun?
yok.
Su su su. Adam yandı gitti.
Öldü.
Su nerede? Kim aldı buradaki suları?
Anne burada burada.
Yanında.
Şeydik, şeydik.
Oo.
Ne diyorum lan?
Ölme al, ölme aman. Sen lazımsın.
Aşkım.
Hı.
Hmm.
Aşkım.
Her bir
Şarj var.
Sen ne yapıyorsun sen sen neredesin sen?
etmiyorsun ağzına.
O kendini düşünüyor şu an.
Sen neredesin sen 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 seni yerim ben seni. Ben bu çocuğu yerim.
Kendisinden pek haz etmiyorum şu anda ben.
Niye?
Oo.
Aramız hiç iyi değil. Görüşmüyorum, konuşmuyorum.
Vallahi ben de kendimle görüşmeyeyim bu aralar.
Aa, olmadı işte.
Lütfen çaya da gelme.
Kapsama dışındayım.
Düşman.
Bu memlekette ben var ya, her yere giderim.
Sana kapı Sana kapıyı kilitleyeceğim.
Her yere girerim. Kırar da geçer. Konuşursana lan. <laughs> Herkes sustu Allah.
Lokma var ağzımda bekle.
Lan limonları bitirmişsin.
Ha burada var burada.
Kapıyı kilitleyemezsin canım.
Kilidi yok çünkü.
Kapı kilitsiz mi?
Üzüldüm Melike. Zaten hep açık kapıları. <clears throat>
Ben ne görüyorum lan?
Kızım gel ye ye gel.
Ya. Oo.
At onu bir köşeye boş. Onu sen niye babaannesine bırakmadın?
Özledim.
Oo.
Bitti.
Neler seversin kızım, onu güzel akşam.
Babaannesi.
Baş neresi?
Tuz yok mu lan?
Dolunay.
Daha bir tuz getir kızım.
Dolunay.
Bakayım bak.
Kız ora ora.
Annemiz aşkım benim, annemiz neredesin?
Ha, gözleri değişiyor.
Gel lan.
Bak şimdi baba.
Ne getireyim?
Yo.
Baba.
Tuz.
Allah yardımcın olsun valla.
Baba dikkatini ona ver bak şimdi bana laf laf ver.
Sen şimdi var ya her gün görüyorsun ya, sana değişmiyor gibi geliyor ama biz bayağıdan beri görmüyoruz ya, değişmiş. Siyaha dönüyor sanki.
Yo tabii. Ay
Mavi.
Hani lan?
mavi. Hem de nasıl mavi?
Ulan.
Maviş.
Koyu mavi.
Erkan galiba.
Güzel deniz mavisi.
Abime terbiye.
Bayağı hoş oldu var.
Ulan bu biber de al
Al.
Ben vereyim mi?
Koy sen şunu.
Anneciğim.
Ne?
Hı.
Al hadi.
Ha,
Afiyet olsun.
Aa.
konuşmuyordun, ne oldu?
Acı biber ya.
Düşmanlık yapacak ya.
Ay. Ay dıgı dıgı.
Tamam yeter.
Dıgı dıgı dıgı.
Adam elini sürüyordu ama. Evde.
Niye?
Attı biberi ağzına. Sevgi böyle bir şey demek ki.
Melike içiyor musun?
<laughs> Yandı yandı. Yandı.
Acı mıymış?
Abi tuz atmıyorsun değil mi ayranı sen?
Yok.
Hı.
Tuz atmıyorsun.
Aa.
Bak, bak, bak.
Biz abimle diyetteyiz.
Eskiden de o.
<laughs> Öldürdü beni. Yapma. Bir susarım mı
Ama
Ona, ona da doktor dedi diyet yapacağım diye.
dayı?
Hatice sen görme beni, tamam mı canım? Bugün görmemezlikten gel.
Bugün bayram. Dedim ya. Yarın da bayram, bugüne ayran.
Yarın düğüne kimler gidiyor?
Benim misafirim var, gidemem.
Kimin düğünü?
Kuzenimizin.
Ali abi rahmetlinin oğlunun.
Ha.
Abim gel burada.
Ben de gitmeyeceğim herhalde.
Boncuk.
Gidemem yani.
Ben de
Perşembe günde kısmet düğüne artık.
Mavi.
Ha, yarın,
Abim gel burada olursa
Sana
yarın mı
yine gitmem.
veriyorum yere.
başlıyor?
Yarın kına, perşembe günü düğün.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ne var? Ben seninle konuşmuyorum.
Dolma, dolma getirmedi bana avradım bak.
Hı?
Pişsin de.
Hani lan bu?
Pişmemiş dolması. Annen yapmış.
Öyle.
Annenin dolması güzel olur ya.
Hmm.
Dibini yerim ha.
Böyle sarma olacak.
Mavi.
Tamam mı?
Baba.
Sarmayı çıkaracağım böyle.
Baba.
Tepsiye dökeceğim.
Minnoş.
Üstüne yoğurdu dökeceğim böyle var ya. Allah Allah.
Gidiyor.
Allahu Ekber.
Herkes çalıyor.
Dudu. Dudu. Dudu.
Sus lan ezan okunuyor.
Hadi. Al çok meraklı sen
Bu kadar.
Kusmuyor ki artık. Damak şimdi.
Elhamdülillah.
Instagram niye sildin?
Neyse.
Ver Gamzeciğim sen ye şunu.
Odana bakışım var.
Sağ ol tatlım anlayışın.
Odana bakışım var.
Ne demek?
Aşkım.
Hani biricik dayı?
Sen neredesin sen sen?
Geç kızım, nereye oturmak istiyorsan.
Eğilelim.
Şurada mı sen değil? O da mı yine?
Şunu indireyim ben.
Şimdi hava boş olunca fazla olmuyor. Ya sen onlara bakma ya. Biri ayağa dürtüyor, biri işte ne yapayım diyor, biri işte diyor.
Ne?
Beri gel sen.
Süper oldu.
Boncuğum.
Gidiyoruz arkadaşım, kamerayı götürüyoruz.
Veysel.
Tam da telefona bak.
Veysel.
Şşt. Aşkım.
Şarjı takıldı.
Bebeğim.
Şarjı yok.
Şöyle zıpla geç.
Piştim.
Orada şarjı açsın.
Nerede içeride?
Parlaklığını kıs.
Bıcık.
Parlaklığını
Bıcık.
Aa.
Bıcık. Seni yerim ben ha.
Gözlük düşüyor.
Şimdi kime aşkım diyor?
Dün bir tanesi çocuğu,
Şeye.
Bana deme diyor gelsin.
pardon, cuma pazar günü müydü?
Hı?
Çaktırmadan yapacak.
Bir tanesi çocuğu doyuracaktı.
Bir kurban gözüne, bir kurban gözüne.
Yeciye.
Üzerine değişecekti, edecekti, gönderecekti.
Dün değil evvelsi gündü.
Tamam, evvelsi gündü.
Uyumuşuz ya bununla.
İntikam.
Peçete yok mu?
Yukarıda.
Bir tane peçete alabilir miyim?
Bir tane mi?
Yeterli.
Yeterli. Aynen.
Aa.
Ne güldü?
Ay bu çocuk deli.
Ne böyle
Mesela tak şarja diyor, tak.
Şarjın ucunu kafasına takıyor.
Neyse kamera açık kızım.
Şarj oluyor telefon.
Befeğini filozof falan
Olmuyor.
Bu çocukta elektrik yok mudur bilmiyorum.
<laughs>
Befeğini o falsafa
Buruna sok, buruna, buruna.
Güzel.
Ama bu nasıl oluyor Gamze? Hadi bir daha bak hadi.
Doydun.
Maydanoz yok mu?
Abi ye ye. Bugün peyezi bozduk.
Elhamdülillah.
Sayende ben de bozdu. Ne güzel kilo veriyordu.
Şarj alabiliyor muyum?
Gele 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 gele.
Dün başladılar, bugün bıraktılar.
Yok vallahi dört
Lele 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 lele
Ya.
kilo verdim başladığımdan beri.
lele lele. İyi seni Ah, ah, ah. Hapçı.
Minik değil mi?
Hapçı. Hapçı.
Ben kulağımı alabilir miyim rica etsem?
Mesela günüme söyleyeceğiz tamam mı?
Lan tuzu atıyorum atıyorum hiç tuz yok. Niye öyle?
Kapı açın.
Neydi?
Üstündeki yeni mi
Boş ver.
Ne?
Erkan dayı? Beyaz.
Benim mi? E yeni de.
Doydum hala tuz hep gelecek ya.
O iş, o işte bir tanesi var, bir tanesi.
Ama hala beyazlığını koruyor yani.
Nemlenmiyor ki. Geliyor.
Buraya ne olmuş bak ya?
Geliyor geliyor da.
Şu ilaçla mı neymiş
Afiyet.
Nasıl geliyor ben anlamadım.
şuraya sarı?
Ya bir orası var.
Sana sormalı.
Şu ilaç hani şey yaptım bugün sarı.
He.
Diğer gözün de öyle olmuştu.
Geçti mi?
Geçmez ha.
Donay.
Asperox'la hemen.
Kan geçer. Kan geçer ya.
Yıkamadı bir daha çamaşır.
Fatoş abla.
Geç.
Kan geçer.
Abi geçilmiyorsa
Geçer.
Aa, reklam oldu.
kan değil değil. Kan bol olmuş da.
Asperox dedik.
Geçer ya.
Şu sarı sarı ilaç. Ne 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 ne.
Ver buradan kamerayı kapatacağım.
O geçmez işte.
Durdurak, durdur, duraklatayım mı yoksa bitireyim mi?
Bitirek. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Bugünlük değil, akşama da var.
Akşama ayrıca o sizde.
Yemek.
O çay aslanım.
Yemek videosu bu kadar. <laughs> Bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ama donla.